Osmangazi, 900 bine yaklaşan nüfusuyla Bursa'nın en kalabalık, Türkiye'nin ise 55 ilinden daha büyük 4. ilçesi. Dolayısıyla artan nüfus için yeni soluklanacak mekanlara ihtiyaç var. Osmangazi Belediyesi, bu minvalde geçtiğimiz yıl Macera Bursa Parkı hemşerilerinin hizmetine sundu. Hamitler Mahallesi sırtlarındaki park, içindeki adrenalin aktiviteleriyle de kısa sürede Bursalıların ilgisini çekti. Fakat, göçle sürekli çoğalan nüfusa yeni nefeslik yeşil alanlar gerek. Bu kapsamda Soğanlı kentsel dönüşüm alanında eski odun depoları ve enkazcıların bulunduğu 110 dönümlük dev ada ilçeye yeni park olarak kazandırılıyor. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın katkılarıyla yapımı süren ve tamamlanma aşamasına yaklaşan park Osmangazi'nin yeni millet bahçesi olarak halkın kullanımına açılacak. Osmangazi Belediye Başkanı Mustafa Dündar, bu projeye çok önem verdiğini ve sık sık şantiyeyi ziyaret ederek, çalışmalar hakkında yüklenici firma yetkilileri ve bürokratlarından bilgi aldığını biliyoruz. Başkan Dündar önceki günde sosyal medya hesaplarından parkın havadan çekilmiş son durumunu gösteren bir fotoğrafını paylaştı ve "Nasıl başladı, nasıl devam ediyor?" sorusunu sordu. Fotoğraf zaten her şeyi anlatıyor. Avrupa Konseyi Bulvarı na paralel dev yeşil alan bölgenin yaşam konforunu da yükseltecek türden. Burası aynı zamanda hemen üst kısımda yine Osmangazi Belediyesi tarafından özel sektör eliyle yaptırılan toplu konutların değerini de yükseltecek. Dündar'ın bu projesinin de, ilçedeki 3. dönemine damga vuracaklar arasında olduğunu ekleyelim. Cumhurbaşkanı Erdoğan, memnuniyetsizliği giderdi. İğneden ipliği gelen zamlarla memur ve emeklilerin maaşları eriyeli çok olmuştu. Aralık ayı enflasyon oranının düşük çıkması ülke açısından sevindiriciydi, fakat 6 aylık enflasyon toplamı dikkate alınarak işçi ve memurlarla, emeklilerine yapılan zamda bu oranının geçerli olması kimsenin içine sinmemişti. Nitekim, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, önceki gün bu orana %10 daha ilave ederek %25'e yükseltti. Açıklanan oranın da halk arasında memnuniyetsizliğe yol açtığını fark eden Erdoğan dün bir kez daha %5'lik artışla memur ve işçilerle emeklilerine yapılacak zam oranını %30 olarak duyurdu. Yetmez ama evet. Sözü bir ara çok modaydı. Bizce bu oran da yetmez. Fakat, ülke şartlarını da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ilave zam artışıyla en düşük emekli maaşı ise 3500 liradan 5500 liraya yükseltildi. Türkiye, ağır ve yıkıcı bir enflasyonla karşı karşıya. Düşüş eğilimine girse de enflasyon halkın alım gücünü zayıflattı. Buna hükümetin müdahalesi sürüyor ama bir yandan da dar gelirlilerin ve emeklilerin, memurların maaşlarının iyileştirilmesi kaçınılmazdı. %54 oranında yükselen asgari ücretin ardından memur ve emekliye yapılan %30'luk artış ülkemiz koşulları biraz daha zorlanarak artırılabilir mi?
Bunu hükümet biliyor. Fakat sokaktaki beklenti, oranın biraz daha yükseltilmesi yönünde. İki dernek eğitime destek olmak için kardeş oldular. Biri Keles ilçemizin, diğeri ise Harmancık'ın derneği. Merkezleri Bursa ama ikisi de kırsaldaki mahallelerine hizmet amaçlı kurulmuş iki dernek. Keles İn Sorgun Köyü Dayanışma Derneği ile Harmancık'ın İshaklar Köyü Dayanışma ve Kültür Derneği kardeş dernek ilişkisi başlattılar. Dün o iki derneğin başkanı Olay Medya'da ziyaretimize geldi. Başkanlar Muharrem Ulutaş ile Hasan Hüseyin Yılmaz, iki derneğin eğitim, kültür ve dayanışma amaçlı kardeşlik ilişkisi başlattığını açıkladılar. Bu amaçla Bursa'da ve köylerinde ortak etkinlikler yapabileceklerini, elde edilecek gelirin de yine 4 yıllık fakültelerde eğitim gören öğrencilere burs olarak aktarılacağını kaydettiler. Etkinliklerini yakından izliyoruz. İkisi de ilçelerinde öne çıkmış sivil toplum örgütü. Sorgun. Zaten hem folkloru hem de peyniriyle ünü Türkiye'yi saran meşhur bir mahalle. Keza, İshaklar da etrafı zengin krom madenleriyle çevrili bir köy. Bu iki STK'nın eğitim amaçlı kardeşlik ilişkisinin diğer derneklerimize de örnek olmasını diliyoruz. Birlikten kuvvet doğar. Nitekim, iki başkanın derneklerine ve öğrencilerine burs veren firmaları birlikte ziyaret ettiklerini de öğrendik. Ulutaş ve Yılmaz'ı tebrik ediyoruz. Hiç beklentisiz, kendilerini okuyan çocukları desteklemeye adamışlar.